Merhaba arkadaşlar. Ben Ayfer Cemail, Elena Cika İlköğretim Okulu öğretmeniyim. Bugün 8. sınıf öğrencilerle matematik dersi yapıyoruz. Bugünkü konumuz birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizliklerin çözümü. Devam ediyoruz bileşik eşitsizliklerin çözümleriyle. Birinci örneğin çözümünü görüyorsunuz. Bunu dikkatli inceleyiniz. Sonraki örneklerle kendiniz beraber çözeceğiz. Yani görüyorsunuz bileşik eşitsizlikler iki eşitsizlik bir araya gelmiştir. Yine burada da amacımız x tek kalsın. Ortada yani x tek kalacak. Birinci adımımız 2x eksi 1 ortada var. Ne yapacağız? Eksi 1'i yok etmek için artı 1 ekliyoruz her üç yanına. Görüyorsunuz ki her üç tarafında artı 1 ekledik. 2x kaldı ortada. Şimdi 2x tek x kalması için x 2'ye böleceğiz. 2'ye böldük ve eşitsizliği elde ettik. X ortada, yani x küçük 2 büyük eşit eksi 2. Aralığını gösterelim. Eksi 2 dahil oluyor bu kümeye, 2 dahil olmuyor. O yüzden küçük parantez 2'ye, orta parantez eksi 2'ye koyuyoruz. Sayı doğrusunu da gösterelim. Eksi 2'ye içi dolu bir nokta ve 2'ye içi boş bir nokta. Görüyorsunuz iki nokta arasında çözüm kümesi kalmıştır. Şu örnekte beraber çalışalım. Görüyorsunuz iki eşitsizlik ortasında 8 eksi 4x. Ne yapacağız? Önce neyi kaldıracağız? Evet, 8'i. 8 ne yapacağız? Ne ekleyeceğiz her iki yanına? Eksi 8. Eksi 8 çıkarıyoruz. Ortada sadece eksi 4x kalıyor. Şimdi sadece x kalması için ne yapacağız? Eksi 4'e böleceğiz. Dikkat edin. Negatif sayıya bölüyoruz. Negatif sayıya böldüğümüzde özelliklerini unutmayalım. Eşitsizlik yön değiştirir. Sonra eşitsizliğin şekli x'ler küçük 5'ten büyük eşit eksi 2'den. Aralığını gösterelim. Eksi 2 dahil oluyor. Her zaman soldan küçük sayılar yazarız, sağdan büyük sayılar yazarız. Eksi 2 dahil oluyor bu kümeye, 5 dahil değil, o küçük parantez konuluyor. Sayı doğrusunda da eksi 2 ve 5 uç noktaları görüyorsunuz. Eksi 2 dahildir, içi dolu nokta, 5 dahil değil, içi boş bir nokta. Sıradaki eşitsizlik, bileşik eşitsizlik. Burada başlayalım. Hadi öğrenciler, neyi yapacağız? 2'den önce kurtulacağız. Ortadaki paydadaki 2'ye ne yapıyoruz? Her iki tarafını 2'ye çarpıyoruz. Çarpıyoruz. Her tarafını 2'ye çarptık. Sadeleştirmeleri yaptık. Bu şekil elde edildi. Şimdi hangi sayıdan kurtulacağız? Artı 1'den her üç tarafına ne ekliyoruz? Eksi 1 ekliyoruz. Evet. Eksi 1 ekliyoruz. Toplamaları yapıyoruz. Ortada eksi 5x kaldı. Şimdi sadece x kalması için eksi 5'e bölüyoruz. Yine dikkat ediyoruz. Negatif sayıya bölüyoruz. Eşitsizlik yön değiştiriyor. Eşitsizliğin şekli x büyük eksi 1 küçük eşit 1 oluyor. Aralığı da gösterelim. Eksi 1 dahil değil, 1 dahildir. Orta parantez küçük parantezlere dikkat ediyorsunuz. Ve sayı doğrusuna da eksi 1 dahil değildir. İçi boş bir nokta, 1 dahildir. İçi dolu bir nokta. Bir örnek daha. Eksi 3 küçük 2x artı 3 küçük eşit 5 eşitsizliğini sağlayan en büyük ve en küçük x tam sayılarının toplamı kaçtır? Eşitsizliği önce çözmemiz lazım. Eksi 3 ekliyoruz her iki tarafına. Ekledik, topladık. Şimdi 2'ye bölüyoruz. X tek kalması için 2'ye bölmemiz lazım. 2'ye böldük. X küçük eşit 1, büyük eksi 3. Ne diyor soru? En büyük ve en küçük x tam sayılarının toplamı kaçtır? En büyük hangisi oluyor? En büyük 1 oluyor. En küçük ise eksi 3 dahil değil, eksi 2 almamız lazım. X'in alabileceği en küçük değer eksi 2. X'in alabileceği en büyük değer 1'dir. Çünkü 1 dahil bu kümeye, eksi 3 dahil değil. O yüzden eksi 3'ü alamayız. Eksi 3'ten büyük bir sayı alıyoruz. Tam sayı dediği için de eksi 2 almamız gerekiyor. Toplamları eksi 2 artı 1 eşittir eksi 1. Unutmayın her zaman sözlü sorulara cevabını ayrı ayrı bir noktada belirleyesiniz. Bağımsız çalışmalar için ders kitabında sayfa 145, ödevler 17-25. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.